Halk T V'de yayınlanan İki Bakış İki Yorum programına konuşan gazeteci Levent Gültekin, Azerbaycan'la ilgili tartışma yaratan sözler sarf etti. Gültekin, Azerbaycan'ın işgal altındaki toprakları için verdiği meşru mücadeleye ilişkin Devlet Bahçeli'ye bakarsan Nahçıvan Özerk bölgesini Azerbaycan'a bağlayacak, aradaki Ermenistan topraklarını muhtemelen işgal edecek ifadelerini kullandı. Azerbaycan devlet mi diye soran Gültekin, bir kere Azerbaycan devlet mi? Bir de bu var, bunu soralım. Azerbaycan bir aşiret, demokrasi yok, hukuku yok, bir otoriter yönetim var, seçim yok. Paranın üzerinde yüzüyorlar. Bugüne kadar adam gibi bir devlet kurmamışsın. otuz yıl önce senin toprakların işgal edilmiş dedi. iki bin dokuzda Ermenistan'la yapılan protokolleri hatırlatan Gültekin, Azerbaycan'ın Türkiye'ye kızarak doğalgaza zam yaptığını ifade ederek sözlerini şöyle sürdürdü. Türkiye'ye ekstra ceza çıkarıyor. Orada bin üç yüz Osmanlı askerinin olduğu şehitliği bayrağıyla birlikte söküp atıyor. Devletlerin kardeşi olmaz. Devletlerin ilişkisi vardır. Diplomatik ilişki kurarsın, tabii ki destek olursun. Ama kendi çocuğundan daha fazla Azerbaycan'ı düşünemezsin dedi. Gültekin, Ermenistan Azerbaycan topraklarında işgalci. Bunu Birleşmiş Milletler de söylüyor zaten. Azerbaycan bu konuda haklıdır. Diplomatik desteği de sonuna kadar hak eder. Fakat estirilen bir hava var. Kimlik üzerinden bir bağ kurma çabası var. Devlet Bahçeli ile Meral Akşener'i kardeş edemeyen bir Türklük, Türkiye ile Azerbaycan'ı nasıl kardeş edecek? Ahmet Davutoğlu ile Tayyip Erdoğan'ı kardeş yapamayan bir din, Türkiye ile Suriye'yi, Mısır'ı nasıl kardeş yapabilir? Selahattin Demirtaş'la Mehmet Metiner'i kardeş yapamayan bir Kürtlük, Diyarbakır'daki Kürt'le Suriye'deki Kürt'ü nasıl kardeş yapabilir? Ben bu kardeşlik bağını anlamıyorum. Mesela Azerbaycan ne için bizim kardeşimizdir? Kan mıdır, D N A mıdır, göz rengi midir, dil midir, kültür müdür? Burada Türklük üzerinden bağ kuran bir vatandaşı alıp götürün Bakü'ye bakalım. Üç gün yaşayabiliyor mu? İnanç ve kimlik üzerinden bağ kurma orta çağ hastalığıdır dedi.